Bunu hiç beklemiyordum.
Gibi başladı.
E, oluyor mu? Oluyor.
Ses ver.
Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk.
Barış ve Ufuk. Barış, Ufuk kardeşler.
Doğru.
Kendinizden biraz bahseder misiniz? Çok güzel bir Karadeniz parça geldi bize. Biz çok beğendik.
Hı hı.
Evet.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Nerelisiniz?
Samsunluyuz baba tarafından. Anne tarafımız da Artvin Hopalı memleket olarak.
Hı hı. Ne yapıyorsun burada? Ama İstanbul'da burada.
Tabii tabii doğma büyüme İstanbul'dayız.
Hı hı.
Müzik dışında mağaza müdürlüğü yapıyorum bir mağazada.
Hı hı.
Onun dışında ondan fırsat bulduğum vakitlerde de müzik işleriyle uğraşıyorum.
Kemençe çalıyorsun.
Evet, kemençe çalıyorum. Aynen.
Başka bir yerlerde, herhangi bir yerde çıkıyor musun yoksa sadece tamamen
Ee, zaman zaman çıkıyoruz. Hani biz Ufuk'la beraber iki bin on altıdan beridir, e, bir grubumuz var.
ama
E, o grupla beraber çeşitli yerlerde sahne aldık.
çok güzel.
Şu aralar sürekli çıktığımız bir yer yok tabii ama, e, zaman zaman çıktığımız programlar oluyor.
Hı hı. Evet efendim, size geldik abisi.
Ben de Ufuk sevgili Paul. Ee, ben de bir akademik kurumda çalışıyorum normal zamanımda ama onun dışında müzikle ilgileniyorum.
Hı hı.
Aynı zamanda video çekimi benim çok en büyük hobilerimden biri. Onlarla ilgileniyorum. Barış'ın da dediği gibi iki bin on altıdan bu yana Gola isimli bir grubumuz var.
Hı hı.
Grubumuzla çeşitli lokasyonlarda sahne aldık. Ee, yani sahneyi çok seviyoruz. Çalmayı da çok seviyoruz sahnede. Ama son dönemlerde de kendi bestelerimizle takım yenilikler katmak istedik yaptığımız işlere. Size gönderdiğimiz şarkı da öyle bir şarkıydı. Siz de çok beğenmişsiniz. Sağ olunuz.
Ne zaman yazdınız onu?
Ne zaman Barış?
E,
Ee, bir sene oluyor. Yaklaşık bir sene oluyor yazalı.
hı hı.
Ee, sözleri bana ait, sözü müziği bana ait.
Sözleri? Hı hı.
Yaklaşık bir sene oluyor. Aslında bir denememiz oldu fakat pek içimize sinmedi. Bir stüdyo kaydı denememiz oldu. Pek içimize sinmedi.
Hı.
Ee, sizin de başvurunuzu görünce oraya başvurduk. Ve sizi de çok seviyoruz.
Dedik, bakayım bu İncilaz ne yapar dedi.
<laughs>
<laughs>
Güzel olacak ama güzel.
Yani sizi de görünce başvurunuzu hemen başvurmak istedik. Dönüş olunca da acayip sevindik yani gerçekten.
Yok, güzel güzel. Kafamızda farklı şeyler var tabii. Onu ancak aranjmanda biraz davul kullanmak istiyorum. Rock, biraz yani akustik sert davullar. E, tabii bir, bir anda da etnik, mutlaka bir etnik havası olması lazım. Ama aynı zamanda bir elektronik, belki biraz daha çağdaş, biraz daha modern sesler kullanacağız. Onu göreceğiz artık aranjman içerisinde. Tekrar hoş geldiniz. Sazlarımızı, bak geldi zaten.
Evet.
Arada sıra biraz e, akor yapmamız lazım çünkü
Önemli sazlarımızdan biri. Evet, bu biraz nazlı bir alet. Ee, o yüzden e, nazlı biraz böyle.
Nazlı. Hı.
E, o yüzden akoru biraz meşakkatli ama birazdan çözeceğiz. Çözdükten sonra güzel sesler çıkaracağız burada.
Hı. Süper. O zaman kayıt. Hadi bakayım.
Tamam, anlaştık.
Elektro kemençe. Paul abi. <laughs> Aynen.
Ha. Elektro kemençe.
Evet. <laughs>
Göreyim onu. Ha, şeyle.
Sadece jack takınca sesi.
Hmm, jack tak. Peki jack'la mı yapacağız bunu? Akustik.
Ha yok, bunu kullanacağım ben.
Ha, onu diyecektim.
Tulumda bunu kullanacağım.
Ha, okey.
Tulumlu olduğu için tulumda bunu kullanıyorum.
Yani.
Otantik olanı.
Çok güzelmiş ama ya.
Bu da şey, Barış Sevtap Çınar, ailemin.
Hmm, vay, çok güzel.
<laughs> Eşim ve çocuğum.
Özel. Nerede yaptırdın bunu?
Ceyhun Demir isimli bir kemençe yapan birisi var.
Hı hı.
Üreten birisi. İstanbul'daydı, şimdi Çanakkale'ye taşındı.
Hı hı.
Kendisi yaptı. Çok da beğendim.
Okey.
Hı hı.
Çok güzel.
Hı hı.
Ama tabii biz e, akustik akustik kayıt yapacağız.
Tabii akustik olanı kullanacağız. Tulumdan dolayı.
Önce bir trafiklere bakalım. Ben ufak şeyleri hazırladım esasında. Bizim için e, yani ton. Çünkü fa diyez soldan kayıyor diye.
Evet.
Trafiklere sizin demonuz gibi esasında e, biraz beş, beş buçuk dakika falan sürüyor.
Evet.
Ona göre yapabiliriz ama sonra editleyebiliriz. Anladın mı? Yani kısaltmak kolay oluyor.
Hı hı. Anladım.
Hı hı.
Böyle bir giriş yapmıştık. Hani o sürekli kemençe aynı gitmesin diye.
Güzel.
Mesela giriş kısmına böyle bir şey yapabiliriz aslında.
Ee, şey. Çünkü e, bir dakika, burada ne vardı sizin demonuzda? Demo.
Direkt ana melodinin çalımı vardı demoda.
Ha. Ha burada.
Bunun yerine bunu koyabiliriz mesela.
Ha. Okey.
Biraz da kısalacaktır.
Bir de sürekli aynı aynı gitmemiş olacak. Tabii siz
Kaç measure olacak peki?
iki giriş yapsak böyle yeterli olur bence ama tabii siz daha iyi bilirsiniz.
iki, üç, dört, beş. Aha, okey.
Kısa mı- kalmıyor değil mi Paul abi?
Yok.
Şey tam oturuyor diğer giriş şey melodiyle.
Da, evet, aynen öyle.
Hah, tamam, süper.
Da, tam aynı şey. Belki bir iki akor değiştirmem lazım. Yok, güzel olacak tabii.
<laughs>
Ona göre farklı e, akorlar. O zaman akorları yapayım ona göre.
Tamam.
Birinci akorumuz bu. İlk giriş, ilk day da day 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 day. On...
Ray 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 ray.
Tamam, oraya kadar güzel. Tamam, güzel olur.
Bu hangi program? Ha?
Bu program olarak bu Logic.
Hı Ha, Logic. Hmm. Ha, o <laughs> canavardır.
Ben ne çaldım? Sol. Sol minör. Fa.
O zaman önce bir kemençe kaydını yapalım.
Tamamdır.
Akorlar, çünkü hala çok emin değilim akorlarla. O yüzden gitar, şu anda gitar pilot yapmak istemiyorum.
Hı hı.
Yani çünkü melodiye göre farklı. Şimdi melodiyi biraz değiştirdik ya ilk girişi ve belki onun e, ara sazda kullanabiliriz.
Hı hı. Hı hı.
E, o zaman kemençe kaydını yapalım.
Tamam.
Sonra da hayvan bizim şeyimiz e, o, olak, o, ola, hayvan diyecektim, kusura bakma.
Oğlan.
Olam, o, olak, ya olak de esasında. Biz e, İskoçya şeyleri de onlar tam e, deli hayvanlar diyorlar zaten. Çünkü o kadar güçlü ses çıkıyor ki bundan. Evet. Felaket. O zaman kemençe kaydımızı yapalım.
Tamamdır.
Gel bakalım.
Umarım karar sesi çıkacak.
Şu anda şu anda tiz mesela. <laughs>
Bunu arttırmamız lazım.
O tam canavar bu ya. Şu anda biraz tiz değil mi? Baya biraz değil de baya tiz. O çok tiz ya. Nasıl yapacağız ya? Bu çok tiz.
Kendine gelmez mi bir zaman sonra böyle bir üflesen sürekli yarım saat falan bir ara vermiş oluruz şey olarak hani tulumun kendine gelmesi için.
Olabilir. Biraz çalsam aslında denge, biraz dengelenebilir.
Böyle çaldıkça kendine geliyor çünkü enstrüman.
Ha.
Öyle bir olayı var.
Okey. Canavarımız kendi, kendine geliyor. Tabii şimdi gitarlı bravo nasıl olacak? Gitar du- duymuyoruz ya şu anda.
Evet.
Şu anda çok uzak gelmiyor. Yani yine de kendi intonasyon içerisinde geziyor zaten bir ufak. Bir ufak şey yapıyor zaten. Döndürüyorum.
Tamam.
Son.
Ee, istersen o zaman
Geçeyim mi?
şeyleri mikrofonu ayarlamak lazım. Okey. Ancak şeylere baktık, level'lere. Kulaklıkta bir rahatsızlık var mı?
Kulaklıkta bir sıkıntı yok şu an.
Her şey iyi mi? Her şey güzel duyuyorsun.
Hı hı, duyuyorum.
Tamam. Ee, sadece bir reverb ile ilgili. Ee, ba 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 bara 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 ba ba. Bir başka bir şey açacağım sana. Ee, bu reverb nasıl bakayım? Bir alo de. Oh, çok güzel. Evet, bir daha.
Alo, ses deneme. Ses deneme, ses kontrol. Alo.
Sanki daha rahat geldi.
Hı hı.
Okey. O zaman kemençeden sonra gidiyoruz.
Baştan boşluklu.
Ha? Bir boşluk var.
Gene boşluk var. Birinci baştan.
Duman çoktu dağlara, duman çoktu dağlara, yaylanın yollarına, yaylanın yollarına.
Şimdi birinci ses, ikinci ses nerede yapacağımı şu anda tam karar veremedim. Belki ikinci bölüm ben söylerim.
Hı hı.
Bilmiyorum ama şimdi gitar koysak, çünkü altyapısı hala biraz zayıf geldi. Gitarları koyalım önce. Sonra bakarız belki um, kemençe ve tulumun daha bazı yerlerde eşlik etmesi gerekiyor.
Tamamdır. Hı hı.
Çünkü tulumun sadece solosu var. Belki bir iki yerde alttan gelsin. Ama şimdilik bir de bunu karar vermedim.
Hı hı.
Klasik gitar mı çalayım, çelik tel mi çalayım? Hmm, onu da bilemedim. Ancak içeride anlarım. Önce bir klasik, klasikle başlayalım.
Tamamdır. Kemençe de e, şey yapacağız değil mi? Sözlerin altına.
Şimdi aynen öyle. Kemençe de belki tulum da bir iki yerde koymamız lazım.
Hı hı.
Önce gitarlar. Çünkü çok çok boş geldiği için bir gitarları bir doldurmak lazım.
Hı hı.
Evet.
Tamamdır.
Yine düştü aklıma. Ellerinize sağlık.
Sizin de emeklerinize sağlık.
Sesinize sağlık.
Sizin emeğinize sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Çok yoruldunuz.
Vallahi
Harika.
Çok
yoruldunuz, vakit
Vallahi
uğraştınız.
ayırdınız, uğraştınız.
güzel. Yok yok ya. Ben ben bunun için zaten. Bunun için buradayım yani.
Ya bizim için bir de hani hakikaten sizinle tanışmak, Ufuk'la tanışmak, hoş sohbetiniz falan, hani bunlar da çok keyifli. Hani şarkı tamam yapılır edilir, çalınır bir şekilde
Evet.
Aynen öyle.
de.
Ya size bir araya gelmek, tanışmak bizim için çok
Bizi bu heyecanlandıran oydu
Çok güzel.
güzeldi.
yani. Çok da
Aynen.
Ne güzel.
güzel geçti. Her şey için teşekkür ederiz.
Harika. Sonuçta parçanın şu anda yüzde altmışı falan oralarda.
Çok sağ olun her şey için.
Bakarız son halinde hep beraber göreceğiz. Hadi paydos. Yorgunuz.